Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T Coğrafya deneme sorularını çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. Aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu bazı yerler gösterilmiştir. Haritada numaralanmış yerlerde nüfusun seyrek olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Dilerseniz şıkları birlikte inceleyelim. Bir numaralı bölge yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması demiş. Evet, Yıldız Dağları bölgesinde yer şekilleri engebeli olduğu için nüfus azdır. iki numaralı yer kuraklık etkilidir demiş. Evet, burası Tuz Gölü ve çevresi. Yıllık yağış miktarının en az olduğu bölgedir. üç numaralı yer yer şekilleri dağlık ve engebeli demiş. Evet, burası Muğla Menteşe bölgesi. Kıyıda olduğu halde, Akdeniz iklimi olduğu halde yer şekilleri engebeli olduğu için nüfus seyrektir. dört numaralı alan yükselti fazla, olumsuz iklim demiş. Evet, Doğu Anadolu bölgesinde hem yükselti fazla, sert karasal iklim nedeniyle nüfus azdır. Bunu da söyleyebiliriz. beş numaralı bölge yağış yetersiz demiş. Hayır arkadaşlar, yağışın az olduğu bölgeler Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesidir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Bu kavram haritasındaki kayaçlardan hangilerine volkanik arazilerin bulunduğu alanlarda daha yaygın şekilde rastlanır? Volkanik arazilerde bazalt, gabro gibi dış püskürük kayaçlara rastlarız. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Diğer taşlara da bakacak olursak, kalker kimyasal tortul grubu içerisinde yer alan bir kayaçtır. Linyit ise organik tortul kayaçlar içerisinde yer alır. Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzandığından aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi denizden gelen nemli hava kütleleri yamaç boyunca yükselerek dağların kuzeye bakan yamaçlarına bol yağış bırakır. Buna göre nemli bir hava kütlesi yamaç boyunca yükseldiğinde durumlarından hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir? bir. Maksimum nem miktarı azalır. Evet, yerden yükseldikçe sıcaklık azalacağı için maksimum nem miktarı azalacaktır. Bunu söyleyebiliriz. iki. Bağıl nem oranı artar. Evet, sıcaklık azaldığı için biz yağışa doğru yükselerek, soğuyarak yağışa doğru gideriz. Bunu da söyleyebiliriz. üç. Mutlak nem miktarında artış yaşanır. Hayır, mutlak nem miktarımız aynı kalacaktır. dört. Havanın nem taşıma kapasitesi artar. Sıcaklık düştüğü için havanın nem taşıma kapasitesi de azalır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak.
Aşağıda bir bölgeye ait coğrafi koordinatlar gösterilmiştir. Koordinatları verilen bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En kuzey ile en güney arasında bin altı yüz altmış beş kilometre kuş uçumu uzaklık vardır. Hemen bakalım, en kuzey ve en güney arasında on beş derece enlem farkı var. Unutmayalım ki iki paralel arasındaki uzaklık dünyanın her yerinde eşit yüz on bir kilometredir. bin altı yüz altmış beş kilometreye ulaştık. Bu bilgimiz doğrudur. En doğusu ile en batısı arasında altmış dakikalık yerel saat farkı vardır. Hemen buna da bakalım. En doğusu ve en batısı arasında on beş tane meridyen farkı var. Her meridyanı dört dakikada geçeriz. Ve bu da, bu da bize altmış dakikalık yerel saat farkını verir. Bu bilgimiz de doğrudur. Artı üç ve artı dört saat diliminde yer alırlar. Evet, on beşe bölersek artı üç saat dilimi, altmışı bölersek on beşe artı dört saat dilimini buluruz. Bu bilgimiz de doğrudur. Ilıman ve tropikal kuşakta toprakları bulunmaktadır. Orta kuşakta da toprakları olduğu için bu bilgiyi söyleyemeyiz. Son seçeneğimize de bakalım. Güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla ulaşmaz. Evet, unutmayalım ki dünya üzerinde ekvator yirmi üç yirmi yedi derece yengeç dönencesi, yirmi üç yirmi yedi derece oğlak dönencesi güneş ışınlarının dik geldiği yerlerdir. Bunun dışında hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla düşmez. Aşağıdaki tabloda birbirine komşu K ve L bölgelerinin bazı özellikleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dilerseniz tabloyu çizerek oluşturalım. K bölgesi alçalıcı hareketleri etkilidir. K bölgesinde alçalıcı hareketleri etkilidir. Yatay hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Yağış ihtimali düşüktür. Demek ki K bölgesi yüksek basınç merkezini oluşturmaktadır. Hemen L bölgesine bakalım. Bu kez yükselici hareketleri görüldüğünden bahsetmiş. Yatay hava hareketi bu kez çevreden merkeze doğru. Tamam, yağış ihtimali yüksek dediği için de alçak basınç alanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgiler ışığında sorumuza geri dönecek olursak, bir. Bu bölgeler arasında oluşacak rüzgar yönü K bölgesinden L bölgesine doğrudur. Evet, rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Bu bilgimiz doğrudur. iki. L bölgesi kuzey yarımkürede yer alır. Bu bilgiye ulaşamayız. Alçak ya da yüksek olduğundan bahsetmiş. Güney yarımkürede de yer alabilir, kuzey yarımkürede de yer alabilir. K bölgesi yüksek basınç, L bölgesi alçak basınçtır. Evet, K bölgesi yüksek basınç, L bölgesi alçak basınç. Bu bilgilere ulaşabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak.